Merhabalar efendim. Server-i Kainat Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz daha henüz on yaşlarındaydı. Bir gün amcalarından Zübeyir ile bir kervana katıldı ve sefere çıktılar. Az sonra bir dere çıktı önlerine. Sudan geçecekler ama ne mümkün. Oracıkta azgın bir deve peydahlanmış, yol vermiyordu kimseye. Kaç defa teşebbüs ettilerse de neticesiz kaldı. Kervandakiler durumu istişare ettikten sonra karar verdiler. Geri dönüyoruz. Tam dönüyorlardı ki alemlerin efendisi on yaşında daha yetişti imdatlarına. Durun, ben hallederim bu işi dedi. Ve devesinden indi, o hırçın deveye yaklaştı. Herkes korkuyla bakarken bindi üzerine. Hayret, o azgın deve yumuşamıştı birden. Uysal, itaatli ve munisti artık. Üzerinde olanın kim olduğunun şuurundaydı sanki. Ölçülü adımlarla başladı suda yürümeye. Kervan da arkasından tabii ki. Karşı kıyıya varınca durdu ve uslu uslu çekildi bir kenara. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ondan indi, kendi devesine bindi ve kervan devam etti yoluna. Fi emanillah efendim.